Bugün günden efsane videoyu like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bu oyunun güne başlayalım. Haydi bismillah. İlk defa oynuyorum bu oyunu.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Oo. Evet hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
He, tamam izin ver.
Eğlenceler.
İyi eğlenceler. Bir döner sandviç yapmam lazım. Şunları kes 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 kes. Patatesleri. Ben oyunun tam amacını anlamadım da neyse. O patates kızartacağız. Bir döner sandviç yapacağız. Ne o?
Hemen geliyorum.
Oo turşikler. Turşik var. Dönerimde turşik var. Hemen diyorsun bilen var mı? Kes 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 kes. Bu zamana kadar biraz döner keselim ya arkadaşlar, değil mi? Oh kes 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 kes. Bir döner sandviç yapalım. Koy mayonez bol bol. Turşikleri koy. O sor. Etiketi. Etiketi koyalım. İlk defa oynuyorum, hiçbir şey yapamam. Aa müşteri geliyor. Al ye al ye. Lan al yesen. Neyse biz ben de. Aa, bunu kes. Tamam ilk paramızı alalım. Kes kes kes. La la patates. Ay. Sar. Al lan dönerini. Kes kes döner kes döner kes döner kes döner kes. Tam daha kesilmiyor. Bas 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 bas. Patates kes patates. Sar. Hop. Alın bakalım dönerinizi. Kes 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 kes. Tık tık. Bum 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 bum. Benden iyi dönerci yok kardeşim. Abo bir sürü para yaptık yani. Şu an çok sıkıntıda değiliz. Oo, dur biraz turşi. Tamam. Sen döner işte. Oğlum gözü gözü kalpte kalmış ya. Yoksa gözün öyle mi? Böyle, böyle müşteri mi olur? Neyse. Paramızı alalım mis. Paramızı alalım. Dur biraz döner keselim. Ya uyuyor bir de ya. Oğlum restoranın sahibi bir de uyuyor. Kes kes kes.
Hmm, çok zor ya. Hem patates yapıyorsun hem döner yapıyorsun. Bu ne ya? Neyse. Hemen patateslerimizi. Hı? Şuraya şu. Döner mi istiyorsun lan çocuk adam? Çocuk adam. Döner istiyor adam, çocuk adam. Ve ilk günümüzü bitiriyoruz. İlk günümüzü bitirdik arkadaşlar. Ve ana sayfaya gidelim bakalım. Ana sayfaya gitmiyor arkadaşlar. Bak oldu bak. Bak oldu ya. Dur arkadaşlar bir şey oldu ya. Hemen arkadaşlar videolara bakıyoruz. Devam edelim. Hı. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Oyunu şu an dondurduk. Çok çok bir şey becerdik. Geri geliyoruz. Ve bugünden sonra da zaten bitiyor. Oh döner döner döner. Oh döner. Ne döner. Lokmada tat. kırk dokuz altınımız var bakalım. Bunu nasıl alacağız bunları ya?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Hı. Hadi ya. Başlayalım günümüze. Bu bugünden sonra bitireceğiz. Turşikleri ver lan. Patatesleri kes, patatesleri. Patates. Gelmeyin lan. İşte. Gelmeyin. Daha patatesleri kesmeliyim. Dönerleri daha keseceğim. Zevkinizi de başlayalım ya. Bekleyin bir dakika yani. Bas bas bas. Patates. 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 Allah. Bir çocuk. Önce çocuğa vermem lazım. Çocuk daha önceden gelmiş çünkü. Allah. Koy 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 koy. Allah. Allah şu dönerini. Çocuk adam. Dazo. Allah'ın dazo. Ha. Döner döner döner. Şu döner kes döner kes döner kes döner. Döner Allah. Şu dayıya vermemiz lazım. Tamam. Şu patatesleri keserken hemen dayıya verelim.
Oo, bayağı bir yapmış. Hemen onun dönerini yapalım. Hemen şunu şu an abi yapmamız lazım.
Ne istersen.
Biraz dur çık dur çık dur çık. Hı. Böyle kes kes kes. Oh. Yap döneri yap döneri yap döneri yap döneri. Allah. Abiye yapmamız lazım. Abi. Hadi bismillah. Hala. Böyle yapıyoruz. Dönerlerimizi. Şu abiye yapalım. Şu abi yüz saat. Oo, şu abi de yüz saattir bekliyor. Biraz hızlı dönerci yapmamız lazım. Allah. Niye doksan üç ben anlamadım onu. Neyse. Hadi bismillah. Bismillah. Annem bunu. Hadi bismillah.
Sorun değil.
Ya biz daha bunu sarma. Abi şuradaki abi bekliyor ya. Bir yüz saat bekliyor. dört, üç. Gün bitiyor yine. Ana gün bitti. Arkadaşlar yarın devam edeceğiz. Yarın yarın devam edebiliriz yani. Ve burada video bitiyor. Hayırlı akşamlar ve görüşürüz arkadaşlar.